Ya oradan buraya.
Yeni yaz. yedi dört.
Babam mı?
Ha.
Sen kimi tutuyorsun?
Emre. Recep abimin takımını gördün mü? Aa, Recep abim o taraftanmış. Hiç bilmiyordum.
Recep abimle babam aynı takımda.
Hayır. Belli. Sanırım bilmiyorum.
Gene arada
Ben çekelim. Dakika dakika, saniye saniye, saniye saniye. Çekiyorum.
şey yapıyoruz.
Ne?
Video.
Evet biliyorum.
Bir de.
Eniştem videoyu ayarlayıverdi. Bir video.